Dinliyorduk. Bir daha bir daha. Ben olmaz.
A for apple, A, apple. B for ball, B, B, ball. C for cat, K, K, cat.
Çok iyiydi. Aga. Ne? Ne? Chat. Aga. Bir şarkı ikinci dinleyince bir şeyler oldu. Neyse. Fogi gel oğlum. Fogi. Nerede o? Sahip bu sen misin? Ananım ben. <laughs> Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum bir anda. Bir rage geldi bana. Ananı avradını. Chat. Tamam okey. Ananı! Abi köpek olmaya değildi be. Uslu çocuk. Fuçuri. Çunguri. Isırma abinin bacağını. Isırma abinin bacağını Fugi. Fugi eben ölsün Fugi, eben ölsün. Eben ölsün. Arkadaş ya evcil hayvan okulda ne işi var ya? Arada 6 tane oldu. Ben bundan korkudum ha. İyi lan hızlı topluyoruz, alt kat iyiymiş. Sardı alt kat. Oyunda da ne var alt katta bir şeyler bol bol var. O mama da bulduk. Oo bir tane daha mama. Bunların bazıları açılıyor ve içinden şey çıkıyor, güzel. Vallahi bayağı iyi, ben sevdim burayı. Başka var mı? İnsan koyardı köpekler. Biri vallahi uzaktan saldı ama duydum yani sesi, benden kaçamazsınız. Okul saati gelince aa oyunda bir şey var. Chat bütün kapılar açık oluyor. Bak saat var. Annemi satayım. Annem. Pitbull şerefsiz. Hayır hayır hayır. No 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 no. No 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 no. Seni anan böyle mi besledi şerefsiz? O Allah razı olsun. Aga çok iyi.
Tamam sus, Allah'ın belası sus. Aa, ne oluyor lan? Oyunu sanki ben yapmışım bir anda troll. Hayır. Bifteğim var S. Üstüne atarım ki salan. Oğlum ne kadar sınıf var. Aa yine biftek. Vallahi 6 tane mamam var. Bu hayvanı doyurur. Ananı avradım. Chat. Hey. Arama. Aga ben bu köpekten oynamam. Köpek abdesti bozdur, ağzına tükürdüm. O mal burada mı? Burada burada. Kapat! Kapat kapıları! Kapıları kapat! Mama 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 oğlum mamayı. Mamayı! Mamayı! Mamayı mamayı mamayı. Mamayı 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 mamayı. Ağzına tükürdüğümün oyunu. Tamam okey ben alıştım. O beni seviyor artık. Değil mi Foki? Mama verdim o kadar bok yesice. Daha ne yapma bana. 17 3 tane kaldı aga. İyi gidiyoruz. Başka yok mu gerizekalı, 3 tane kaldı ya. Onlar da ver, ayıp olmasın oyun hadi. Hadi oyun beni kırma hadi. Öperim oyun. Ağzına tüküreyim. Oh no. Orada sıçacak. Hayvan resmen karnı ağrıyormuş gibi sesler çıkartıyor baba. Aa oyunda üst kat varmış. Haberim yok ki dayı, nereden bile. Abi yapma, bu kadar kötü olamaz. <laughs> Aldım. Beleş. Kitap hey, ay işte köpek kurt hayvan yola bak. Okumuş kitap bak gör bak. Ben bir köpek kadar olamadım. Bu kadar kitabı daha hayatımda okumamışımdır. Ama köpek okumuş. Okuyan köpek işte belli oluyor aga. Okuyan böyle oluyor. İşte bizim Manit'in köpeği var Fogi.
Hoş geldin be ya.
Üniversite bitirdi şu an Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. <laughs> Orada okuyor. Seneye kısmet bitirecek. Bitirecek. Chat çıkışı buldu, oyun bitirdik. Şimdi giriş kata gitmemiz lazım.
İyi lan, hızlı kaçtık ha. Yeri beni kope. Funky! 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 Hadi! Hadi! Sen nasıl bir yavşaksın lan? Köpek kapıdan geçti. Öyle bir şey yapıyor mu o? Hepsini toplamışım. Hepsini topladım hayvan oğlu. Zıkkımın köküne o kadar sana ortaya mama attım. Poh yesice. Nanak ye artık bu saatten sonra. Çıkış nerede? Bak Wolver yazı var burada. Çıkışın da yerini bulak da ama giriştedir ya, çıkış nerede olacak başka? Arkadaş ne güzel hepsini topladım. Benden mutlu olacağım, gideceğim buradan diyorum. Oyun bitirtmiyor ki. Ben de mutlu olmuştum. Foki'den kaçtık dedim. Adam duvardan geçti şerefsizin oğlu. Bir köpek hile açabilir mi bu, açmış. E ben size dedim okulda bırakın diye bu salağı. Okulu geçen köpekten ne bileyim kapıyı da açar. E beni de kondikler yani. Akıllı hayvan yani, yapabilir. Ananı avradını, ne oluyor? Fogi salak salak hareketler yapma Fogi. Fogi'den korkmuyorum. Fogi benden korksun. Fogi salak salak bağırma. Fogi oyunu bitireceğim, mal mal bağırma be. Poh yesici hayvan. Oğlum bunlar da mı o? Chat buralarda. Eyvah buralarda aç. Oo, oo. Aga 12 tane şimdiden topladım, çok hızlıyım. Speedrun. Bekle bekle bekle. Döveriz döveriz. Bakayım neredeymiş. İşte bunu göstermeyeydin iyiydi be. Adam buraya çıkıyor. Has. Kolaydı. Aşağıda bıraktım şerefsiz. Mal mal. Bunları açtık zaten, bunları geç. Oyunda kapının açılması nedir arkadaş? Hangi oyunda kapı açılıyor böyle zombolok diye ya? Ne oynuyoruz aga ya? Dur bakalım, dur şimdi. Burada da değil, burada da yok. Hırlıyor. Koskoca yerde bir tane koymuşlar. Çuval bile bulamadım ağzına tükürdüğümün oyununda.
Fogi. Yapma oğlum hadi. Hadi anan çağırıyor hadi oğlum. Fogi. Alt kata gideyim ben chat. Alt kat. Alt kat sardı beni. Alt kat sevdim. Oyunda bir çuval kıtlığı var diyecektim, aşağı koymuş hepsini salak oyun. Abi görünmezlik iyiydi be. Kullanıyordum. Oğlum bitirdik lan yine. Hızlı oldu. Chat. Hayvan kokuyu alıyor aga. Ay gitti salak. İyi bari. Buraya zaten geldik, burada yok. Göz al. Ya insan bir koyar ya. Ananı. Kapat kapat. Kapat, ceylan yapıyor ceylan. Tamam hepsini. O güzel güzel. Smoke diyor. Smoke smoke CS mi oynuyorsun? Ne smoke? Allah razı olsun. Aga, aa çıkışı buluyor. Okey. Dömbörlök dömbörlök dömbörlök. Ne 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 Ananı avradını. Bakayım. Koridorda geziniyor gerizekalı. Bırakın gezinsin o. Bir şey yapmaz. Oynamak istiyor. Gelme buraya. Mama atarım ha. Aa! Bakayım. Alt kata indi. Çok iyi, çok iyi. Çıkışı bulalım şimdi. Çıkış çok rahat.